Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, AK Parti İl Başkanım, Osman Gazi İlçe Başkanım, Osman Gazi Belediye Başkan Vekilim, BUSKİ Genel Müdürüm, e, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın güzide temsilcileri, Ovaakça Ana Kucağı Eğitim Merkezi'nin açılışına hepiniz hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum. Bursa Büyükşehir Belediye'miz Sayın Alinur Aktaş Başkanımızın önderliğinde özellikle dar gelirli ailelerimizin çocuklarına okul öncesi eğitim merkezi hizmetinden faydalanabilme amacıyla bölgemize kazandırdıkları <clears throat> Ana Kucağı Çocuk Eğitim Merkezi'nden dolayı Bursa için canla başla çalışan özellikle Bursa Büyükşehir Belediye Başkanım Alinur Aktaş'a ve emeği geçen tüm e, dostlara saygı, sevgiler, selamlarımı sunuyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Ovaakça'mıza ve bölgemize hayırlı olsun.
Çok kıymetli AK Parti İl Başkanımıza, çok değerli Milli Eğitim Müdür Vekilimize, çok değerli meclis üyelerimize, muhtarlarımıza, Osman Gazi Yıldırım Başkan Vekillerimize ve beraberinde burada bulunan tüm haziruna, haziruna da, basın mensuplarına da katılımları için çok teşekkür ediyorum. Sözlerimin başında pazartesi günü itibariyle iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı başladı. Öncelikle bu yılın hayırlı, verimli, bereketli, kazasız, belasız geçmesini, çocuklarımızın başarılarıyla, evlatlarımızın başarılarıyla dolu dolu olmasını temenni ediyorum, dua ediyorum. Tabii biliyorum ki özellikle annelerimiz çocuklarıyla alakalı çok ilgililer. Bir baba olarak da bunu ifade etmek istiyorum. Her anne ve baba çocuğunu çok düşünür. Onun iyi bir eğitim almasını, onun iyi şartlarda yetişmesini, hayata iyi hazırlanmasını ve beraberinde de başarılı olmasını ister. Kimse ya o bir dilim ekmek getirsin diye beklentisi yoktur. Öncelikle iyi insan olsun, akıllı insan olsun, iyi bir eğitim alsın ve beraberinde de kendini, hayatını kurtarsın beklentisi içerisinde olur. Annelerimiz tabii özellikle bu noktada çok fedakar. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Tabii bir iki tembihatımla, bir iki açıkçası bu konuda sözüm de olacak ilerleyen aşamada. Çok da sözlerimi uzatmak istemiyorum.
Tabii eğitim hayatı çok uzun bir süreç. Yani bu anaokullarından başlıyor. Ta ki ilkokulla, ortaokulla, liseyle, üniversiteyle, yüksek lisansı, doktorası, özellikle akademik kariyer yapanlar için bazen çocukların otuzlu otuz ikili yaşlarına kadar bu eğitim hayatı devam ediyor. Ama işin uzmanları diyor ki okul öncesi eğitim bu işin tabir yerindeyse alfabenin a'sı gibi bu işin en önemli kısmı, en başı. Şimdi oğlum dokuz yaşındayken ben belediye başkanı olmuştum. Bir ay, bir yıl sonra bir konferansa gittim. Konferansta bir profesör hocamız dedi ki bir çocuk, bir genç hayata dair e, uygulayacaklarını veya hayatta onun altyapısını oluşturacak bilgilerin dedi yüzde doksanını yedi yaşına kadar alır. Dolayısıyla dedi okul öncesi o kadar önemli bir, okul öncesi eğitim o kadar önemlidir ki o yıllarda çocuğun aldıkları, hatta annenin anne karnındayken çocuğun annenin dinlediği müzik de, annenin efendime söyleyeyim içinde bulunduğu psikoloji de o çocuğun gelişimi için çok etkilidir. Dolayısıyla o küçük yaşlarda hani çocuk bir soru sorar da bırak soru sorma, önemsemeyiz, bir kıyıya bırakırız falan. Aslında onlar o kadar önemlidir ki o çocuğun gelişimi için. İçimden dedim eyvah, oğlan dokuz yaşında gitti. Ya ben hiç bu konuyu bilmiyordum. Üniversite mezunuyum, yüksek lisans da yaptım. Hiç böyle bir şeyden haberim yoktu. Çocuklar gelişiminin yüzde doksanını yedi yaşına kadar tamamlıyorlarmış. O yüzden ben buradaki annelerden istirham ediyorum. Babalar çok meşgul, onu söyleyeyim. Babaların işleri hiç bitmiyor. Çocuklara ayıracak çok fazla vakitleri yok. Akşama kadar çalışıyorlar. Akşam da geliyorlar yorgun argın, gazete, televizyon, şu bu falan kahvehane derken çok fazla. Ama ben biliyorum ki siz karnınızda dokuz ay on gün taşımadan tutun da o ilk yıllarından itibaren yaptığınız fedakarlıklarla, ki ben rahmetli annemden biliyorum yani. Siz bu işin gerçekten kompetanısınız. Siz en büyük sürükleyicisiniz. Dolayısıyla da evet, ana kucakları olacak, öğretmenlerimiz olacak. Bakın pazartesi günü başladık. Teşekkür ediyorum. Milli Eğitim Müdürümüz bir Ankara'dan büyüğümüz, Milli Eğitim'den bir büyüğümüz olduğu için onunla beraber müdür vekilimiz geldi. Yani Milli Eğitim camiası, öğretmenlerimiz, okullarımız, yüz altmış küsür okulun yeni ihalesi yapılıyor şimdi. Bursa'da inanın okulla alakalı problem kalmayacak şekilde ciddi çalışmalar yapıyoruz. İşte il başkanım burada biliyor. Milli Eğitim Bakanımız iki posta geldi. İkisinde de ihaleleri, paraları geldi, takır takır ihaleleri de yapılmaya başlandı. Lakin biz en güzel binalarını yapalım. Gördüğünüz o kapı kollarını altından yapalım. Altından, som altından. Vallahi kıymeti yok.
Ya bu çocukların psikolojisi, bu çocukların yetiştiği ortamlar, anne ve babadan aldığı tabir yerindeyse o psikolojik gıda, o manevi gıda bu çocukların hayata hazırlanmasında en güzel etken. Şimdi birazdan içeri gireceğiz. Pırıl pırıl bir bina. Her yerde böyle. yirmi tane oldu. Sayılarını kırka elliye kadar çıkaracağız Allah'ın izniyle. Ben biliyorum ki Ovaakça'daki muhtarlarımız da hep istiyorlardı. Ya illa bizde de olsun, bayan muhtarım da biliyorum yani. İlla bize de yapın, bize de yapın. Açtık, ikinciyi de açarız. yüz buranın kapasitesi, sordum doksan üç öğrencimiz varmış. Sabah grubunda bir yedi sekiz eksiğimiz varmış. Onları da tamamlarız, yenisini de açarız. Problem değil. Daha başka işler de yapıyoruz. Ama en büyük öğretmen anne ve baba. Akşam sizin veya o gün içerisinde sizin çocukla olan ilgi alakanız. Şimdi maalesef teknoloji çok tabii üst düzeyde e, imkanlar sağlıyor. Çocuğun eline veriyoruz tableti veya telefonu. Diyoruz ki ya benim çocuktan hiç ses çıkmıyor ya. Bilmiyoruz ki aslında çocuk o kadar kötü bilgilerle veya o kadar kötü alışkanlıklarla çocuğun beyni, zihni doluyor ki. O yüzden istirham ediyorum, ne olursunuz. Yani bu iş sadece kaymakama, valiye, belediyeye, polise, askere, öğretmene yıkılacak kadar basit bir iş değil. Sizin ilgi ve alakanız bu noktada çok önemli, çok kıymetli. Ne yapıyoruz ana kucaklarında? yirmi civarında dedim, ana, yirmi tane oldu ana kucağımız. Sabah ve öğlen olmak üzere ikili sistemde hizmet veriyoruz. Yemekhanelerimiz var. Her gün sabah grubuna kahvaltı, öğlen grubuna ikindi öğünü veriyoruz. Her öğrencimizin çanta, kırtasiye malzemeleri ve eğitim setleri de belediyemiz tarafından karşılanıyor. Ee, ana kucağımız Mayıs'ın ortalarında açıldı ve bu yıl itibariyle tam teşekkülü başladı. Merkezimizde dört sınıf, bir yemekhanemiz, bir de oyun bahçemiz var. Az önce de bahsettiğim gibi doksan üç öğrencimiz var. Tabii e, Ovaakça'da BUSKİ marifetiyle yıllardır yapılmasını beklenen bazı işler var. Muhtarlarım biliyor bunları. Ee, geçtiğimiz yıl biliyorsunuz burada bir sel baskını oldu. Biz aynı yıl içinde toplam dokuz yüz elli sekiz metre atık su ve bin dört yüz kırk iki metre yağmur suyu hattı imalatımızı tamamlayarak bir milyon yüz elli bin liralık bir yatırım yaptık. Tabii bu yıl içinde de Ovaakça Deresi ıslahı için ihale çalışmalarımızı tamamladık. Yüklenici firmaya yer teslimini yaptık. Genel müdürümüz burada. Ben de şaşırdım. BUSKİ Genel Müdürü ana kucağının açılışına gelmez. Niye gelmiş diye. Biliyorum çünkü niye geldiğini. Proje gecikti biraz. Malum pandemi sürecinden dolayı. Önümüzdeki hafta başlıyoruz inşallah değil mi müdürüm? Yer teslimini yaptık. yirmi dört milyon üç yüz sekiz bin liralık bir ihale. Yani eski parayla yirmi dört trilyon. Allah'ın izniyle ıslah projesi kapsamında Ovaakça Santral Eğitim ve Merkez Mahallelerinde Dürdane Deresi'nin bin iki yüz metrelik etabı ıslah edilerek taş duvar imalatı ve bu etaba ait iki kilometrelik atık su ve yağmur suyu hatları dere yanında yapılacak. Proje tamamlandığında Ovaakça Deresi Islah edilerek yağmur suyu ve sel suyunun yerleşim yerlerine zarar vermesi ve atık su hattı problemleri önlenmiş olacak. Ee, ve inşallah bu problemi de tamamen ortadan kaldırmış olacağız. yirminci ana kucağımız Ovaakça Ana Kucağı. Ee, Alacahırka'da, Arabayatağı'nda, Beyazıt, Çınarönü, Demetevler, Gemlik, Gürsu, Hamitler, Karacabey, e, Orhan Gazi, Şirinevler, Vakıf, Vatan, Yenişehir, Yeşilyayla, Molla Fenari, Mustafa Kemal Paşa, Emek, Hürriyet, Ovaakça, daha sırada dört beş tane var. İnşallah onların da açılışlarını yapacağız. Temennim odur ki inşallah Ovaakça'da burası güzel dolu dolu hizmet etsin. Annelerimize, babalarımıza kolaylık sağlasın. Onlara destek versin. Sakın beni yanlış anlamayın. Çocuklar gözden ırak olsun da gitsin orada öğretmenler ilgilensin, psikolojisi değil. Biz aslında burada çocuğumuza okul öncesinde nasıl oyun oynanılır, nasıl resim yapılır, nasıl arkadaşla ilişkiler kurulur, nasıl grup çalışması yapılır, nasıl efendime söyleyeyim toplumla kaynaşılır. Biz aslında bunun tabir yerindeyse ipuçlarını veriyoruz uzman hocalarımız marifetiyle. İnşallah sizin sürecinize katkı vermek, destek vermek için ben tüm anne ve babalarımıza, evlatlarını bize teslim eden anne ve babalarımıza çok teşekkür ederim. Bakın yeni üç tane arıtma tesisi ihalesi yaptık. Ee, Güngör Bey biliyor. Tam sekiz yüz küsür milyon. Eski parayla sekiz yüz küsür trilyon. Vallahi şu ana kucağa kadar beni heyecanlandırmıyor. Şu ana kucağına giriyorum. O evlatların gözlerindeki ışıltıyı görüyorum. O heyecanı görüyorum. Yemin ediyorum tüm yorgunluğum bitiyor. O yüzden sizlerden istirhamım, ne olursunuz evlatlarımıza hep birlikte sahip çıkalım. Dün çok kıymetli il başkanımızla birlikte Ankara'daydık. Sayın Cumhurbaşkanımızın, Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'un katılımıyla dün bir e, sosyal konutla alakalı bir hamle başlatıldı. Bursa'mızda da sekiz bin altı yüz elli konut açıklandı. Bunun devamı da gelecek. Detayları da inşallah önümüzdeki günlerde belli olacak. Ee, o yüzden de malum son aylarda konutla alakalı bu enflasyonla birlikte konut fiyatları ve konut kiralarıyla alakalı yüksek artıştan dolayı inşallah bu yapılan hamlelerle ciddi bir normalleşme olacağını ve Bursa'da da ciddi alternatifler ortaya çıkacağını göreceksiniz. Biraz şehrin batı tarafında daha fazla gördünüz çünkü yeni kurulan sanayi bölgeleri var. Ondan da kaynaklanıyor. Ama biz bir taraftan da normal yaşam alanlarını daha da normalleştirmek, daha iyi bir standarda getirmek için hem ilçe belediyemiz hem büyükşehir belediyemiz olarak neler yapabiliriz? Taş üstüne taş koyabilir miyiz ki Osman Gazi Belediye'mizin de yaptığı ciddi çalışmalar var burada. Tamamen bunun derdi ve hesabı içerisindeyiz. Ben dolayısıyla geleceğimiz olan yavrularımızın edecek bu güzel mekanın hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Çalışan öğretmen arkadaşlar da her gittiğim yerde söylüyorum.
Evladınıza nasıl muamele yapıyorsanız aynı muameleyi burada bu çocuklara da yapacaksınız. Dolayısıyla bunlar Allah'ın ve anne babalarının bize birer emanetidir. Onlara en güzel şekilde şeyler verirsek ileride bizim sokaklarımız daha temiz olur, daha güler yüzlü insanlar olur, daha huzurlu bir şehir olur, daha güvenli bir ülke olur. Bunun kodları, bunun formülleri buradan geçiyor açıkçası. Yani burada ne kadar doğru işler yaparsak karşılığında sokakta o kadar net alırız diyorum. Katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık diyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Saygılar sunuyorum.
İlk, ilk başlarken öyleydi ama şu an